Evet arkadaşlar, 13. soruyla yolumuza devam ediyoruz. Eksi x kare artı x artı 1 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olduğuna göre 1 bölü x1 artı 1 artı 1 bölü x2 artı 1 işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Normal rasyonel sayılarda yaptığımız işlemler gibi arkadaşlar, ifadenin paydalarını eşitlersek bu ifadeyi paya vurduğumuzda x2 artı 1 bölü x1 artı 1 çarpı x2 artı 1 artı x1 artı 1 bölü x1 artı 1 çarpı x2 artı 1 olarak çıkacaktır. İfadelerin paydaları aynı. Bakın şu ifadeyi arkadaşlar dağıtırsak yani sonuç şuna eşit olacak. X1 artı x2 pay x1 artı x2 artı 1 artı 1'den sonucumuz 2'ye eşit. X1 artı 1 çarpı x2 artı 1 dediğimiz ifade de arkadaşlar bunları hızlı bir şekilde bakın şurayı da dağıttım, ne geldi? X1 çarpı x2 artı şuradan bir x1 gelecek. Daha sonra 1'i dağıttığımda buradan bir x2 gelecek. Dolayısıyla yani x1 artı x2 gelecek. Artı bir de ne gelecek arkadaşlar? 1 gelecek. Bunun sonucu sorulmakta. Şimdi kökler toplamının ne olduğunu biliyoruz. X1 artı x2'nin ne olduğunu biliyoruz. Eksi b bölü a'dan eksi b bölü a'dan eksi 1 bölü eksi 1'den buranın 1 olduğunu biliyoruz. 1 artı 2'den buranın ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. 3. X1 çarpı x2 dediğimiz ifade c bölü a'dan artı 1 bölü eksi 1'den eksi 1. Şu görmüş olduğumuz ifade eksi 1 eşit. X1 artı x2 dediğimiz ifade yani eksi b bölü a'dan, bakın eksi b bölü a'dan burası ne gelecek? 1 gelecek. İfadeyi düzenlersek arkadaşlar şuradaki 1 şuradaki eksi 1'i götürecek. Sadece payda 1 kalacak. 3 bölü 1'den cevabımız ne olacak arkadaşlar? 3 olacak. Arkadaşlar 14. soru güzel bir soru. Biraz karmaşık sayılar, kompleks sayılara girmiş. İkinci dereceden biliyorsunuz ki denklemlerin kökleri bulunurken eğer diskriminant sıfırdan küçük geldiği durumlarda ne diyorduk? Reel kök yok. Dolayısıyla ne vardı? Karmaşık kök var. Yani A ve B elemanıdır reel sayı olmak üzere A artı İB formundaki sayılara ne diyorduk arkadaşlar? Karmaşık sayılar diyorduk. Karmaşık sayılar bakın köklerinden biri eksi 1 artı kök 3 i ise bunun diğer kökü bu sayının, bu karmaşık sayının eşleniğidir. Eşlenik dediğimiz şey neydi? A artı İB sayısının mesela eşleniği nedir? İmajinerin önündeki işaretin eksilisini almak. Yani sanal kısmın önündeki ifadenin eksilisi. Yani A artı İB'nin eşleniği nedir arkadaşlar? A eksi İB'dir. Dolayısıyla eksi 1 artı kök 3 i dediğimiz ifadenin eşleniği eksi 1 eksi kök 3 i'dir. Bu birinci köküm. Bu da ikinci kökümdür.
Şimdi reel katsayılı ikinci dereceden denklemin diskriminantı sorulmuş. Diskriminant dediğimiz şey neydi? B kare eksi 4ac idi. Dolayısıyla önce bu denklemi bulmam gerekiyor. Dolayısıyla kökler toplamını bulursak arkadaşlar eksi 1 artı eksi 1'den eksi 2 eşittir x1 artı x2 yapacak. Kökler çarpımını bulursak arkadaşlar iki tane karmaşık sayının eşleniğiyle çarpımı, yani a artı ib çarpı a eksi ib'nin a kare artı b kare olduğunu biliyoruz. Yani dağıttığınızda zaten onu göreceksiniz. Eksi 1'in karesi 1, kök 3'ün karesi 3. Dolayısıyla toplarsak 4 yapacak. Yani kökler çarpımının da ne olduğunu biliyorum? 4 olduğunu biliyorum. Yani denklemim nasıl bir şeymiş demek ki bu ikinci dereceden denklem? X kare artı 2x artı 4 formatında bir sayıymış aslında. Bir denklemmiş. İkinci dereceden bir denklemmiş ve bu denklemin bize diskriminantı soruluyor. Yani b kare 2'nin karesi 4 eksi 4 çarpı a çarpı c. Öyle değil mi? Dolayısıyla 4 eksi 16'dan cevabımız ne olacak arkadaşlar? Eksi 12. 15. soru gene aynı şekilde. Kökleri eksi 4 ve 1 bölü 4 olan ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bunu tabii ki tutup da bütün şıkları denemiyoruz. Yani bütün şıkların köklerini bulmaya çalışmıyoruz arkadaşlar. Denklemin kökleri bize verilmişse bakın kökleri biri kök eksi 4, diğer kökü ne? 1 bölü 4. Kökler toplamını bulalım. Eksi 16 1 ile topladım. Eksi 15 bölü 4. Yani bu denklemimizin kökler toplamı eksi 15 bölü 4. Bakıyorum hangisinde eksi 15 bölü 4'e eşit eksi b bölü a. Burası bir kere artı. Burası bir kere artı. Burası bir kere artı. Yani şu iki şık arasında bir yerdeyim. Şimdi kökler çarpımını bulursak eksi 4 çarpı eksi 4 çarpı 1 bölü 4 dediğimiz ifade eşittir eksi 1. Yani kökler çarpımının da ne olmasını istiyorum? Eksi 1. Yani c bölü a'nın eksi 1 olmasını istiyorum. C bölü a'ya bakıyorum. Eksi 4 bölü 4'ten cevabımız ne olacak arkadaşlar? Bu şekilde olacaktır. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde 16. soruya bakalım. X kare eksi 3x eksi 6 eşittir 0 denkleminin kökleri m1 ve m2'dir. Buna göre kökleri 1 bölü m1 ve 1 bölü m2 olan ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu 1 bölü m1 ve 1 bölü m2 olan denklemimizin kökler toplamıdır bu aslında. Dolayısıyla şurayı m2 ile burayı m1 ile genişletirsek m1 artı m2 bölü m1 çarpı m2 olacak kökler toplamı. Yani bu denklemin kökleri m1 ve m2 olduğu için Eksi b bölü a, yani m1 artı m2 eksi b bölü a'ya eşit. Dolayısıyla burası 3. C bölü a dediğimiz ifade de neye eşit arkadaşlar? Eksi 6'ya. Dolayısıyla 3 bölü eksi 6'dan eksi 1 bölü 2. Yani kökler toplamımın şu denklemin köklerini 1 bölü m1 ve 1 bölü m2 kabul eden ikinci dereceden denklemin kökler toplamı eksi 1 bölü 2. Şimdi bakıyoruz. Egale etmek adına şıklardan. Eksi b bölü a, bakın bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir. Şu olamaz. Bu da olamaz. Şimdi gelin kökler çarpımına bakalım. Yani 1 bölü m1 çarpı 1 bölü m2. Dolayısıyla 1 bölü m1 çarpı m2. Şimdi m1 çarpı m2 dediğimiz ifade, m1 çarpı m2 dediğimiz ifade yukarıdaki denklemin nesine eşit arkadaşlar? Kökler çarpımına. Kökler çarpımı dediğimiz c bölü a'da ne yapar? Eksi 6. Yani 1 bölü eksi 6. Dolayısıyla şu görmüş olduğumuz ifade, yani köklerinin çarpımının eksi 1 bölü 6 olması lazım. Görüyorum ki arkadaşlar şıkta eksi 1 bölü 6'dan cevabımız Ceyhan olacaktır. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. 16 tane soruda aslında mekanik anlamda ikinci dereceden denklemler hep bunlardan ibaret. Burada piyasada olmayan sorulardan çok yok aslında. Hepsi aşağı yukarı %80'lik, %90'lık piyasadaki bütün kitapları açtığınızda bu bazda bu tarz sorular göreceksiniz. Onları derleyip tek bir videoda anlatmaya çalıştık. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.